üç Temmuz iki bin on birde başlayan süreç Ankara'dan gelen haberle noktalandı. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım hakkında son sözü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı söyledi. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım hakkındaki Yargıtay süreci yerel mahkemenin kararını açıklamasıyla başladı. Aziz Yıldırım hapis cezası kararını vakit geçirmeden Yargıtay'a götürdü.
Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Ta birinci gün vatana vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik, mahkemelerde söyledik. Silivri'de söyledik. Metris'te söyledik.
Yargıtay beşinci Ceza Dairesi Aziz Yıldırım hakkında örgüt kurma, şike yapma ve rüşvet verme suçlarından verilen hapis cezalarını Ocak ayında onadı. Aziz Yıldırım o kararı kısa ama sert bir açıklamayla değerlendirmişti.
Hakkımızda ferman vermişler. Fermana uyduk geldik. Kalemizi kırmışlar. Her şey hazırız. Onun için rahat olun. Rahat olun. Fenerbahçe son kaledir. Teslim olmaz.
Yıldırım'ın avukatları bunun üzerine dosyayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına taşıdı. Başsavcılık merakla beklenen incelemesini nihayet tamamladı ve yerel mahkemeden çıkan tüm kararları onadı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı böylece yaklaşık üç yıl sonra şike dosyasını kapatmış oldu ve sıra Aziz Yıldırım ne zaman yeniden hapse dönecek sorusuna geldi.
Ya ben de bekliyorum yani. Bekliyorsun. Çok da önemli değil. Yani benim hapise girmem, hapiste yatmam artık o kadar önemli değil.
Yargıtay'dan çıkan karar infaz sürecinin başladığı anlamına geliyor. Yani her an Aziz Yıldırım'a kalan cezasını çekmesi için teslim olma çağrısı yapılabilir. Daha önce bir yılını metrise geçiren Yıldırım'ın yattığı süre infazından düşecek. Yapılan hesaplamalara göre Aziz Yıldırım yaklaşık iki buçuk yıl daha cezaevinde kalacak.
Yok, bekliyoruz. Her gün sabah evimizde bekliyoruz. Polis gelecek mi, gelmedi mi? Akşam giderken yanımızdan araba geçiyor. Polis takip ediyor. Önemli değil bunlar.
Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı kişisel başvurusuna henüz yanıt alamayan Aziz Yıldırım yine de hemen cezaevine girmeyebilir. Önünde sağlık nedenlerini gerekçe göstererek yapacağı altı ay infaz erteleme seçeneği bulunuyor. Yıldırım'ın avukatları hazırlıklarını şimdi bu yönde sürdürüyor.
Ve Cumhuriyet şehitleri için.